Evet sevgili izleyiciler, Nur suresi 29. bölüm 58 ve 59. ayetlerin tefsirleriyle devam ediyoruz. Bu surenin 27 ve 29 ayetlerinde bir başkasının evine girmenin usul ve adabı açıklanmıştı. Burada evin çocuklarıyla hizmetçilerin diğer aile fertlerinin odalarına ve özel mekanlarına girip çıkarken nasıl davranacaklarına dair açıklamalar yapılmaktadır. Kolaylık İslam'ın ilkelerinden biridir. Dini, ahlaki ve hukuki ilkeleri ihlal söz konusu olmadığı sürece müminler kendilerine kolay gelen uygulamaları tercih edebileceklerdir. İffetin korunması bir ilkedir. Bunun için örtünmek, cinselliği sergilememek bir araçtır. Bu ilke ile kolaylık ilkesi çatısında ikincisinden ancak zorunlu olduğu ölçüde fedakarlık edilmesi istenmiş. Örtünmenin amacını ortadan kaldırmayan kolaylıklara izin verilmiştir. Bunun örnekleri daha önce 30 ve 31. ayetlerde ifade edildi. Burada bir başka örnek. Bunlar sıkça yanınıza girip çıkan, birbirinizle ilişki içinde olduğunuz kimselerdir gerekçesiyle açıklanmaktadır. Köle, cariye, hizmetçi gibi devamlı evden olan ve hizmet gerektirdiği için evin hanımı ve beyi ile birlikte yaşayan kimselerle henüz ergenlik çağına gelmediği için daha ziyade evde ana babanın yanında bulunan çocukların birbirlerinin yanına girip çıkarken üç vakit dışında izin almalarına gerek görülmemektedir. Bu üç vakitte karı koca veya özel mekanında bulunan diğer ev sakinleri 30-31. ayetlerde ve tefsirinde açıklanan hizmetçiler ve mahremlere mahsus istisnaları aşacak şekilde soyunabilecekleri için yanlarına gelmek isteyen küçük çocuklar ve hizmetçilerin izin almaları emredilmiştir. İbn Abbas'ın bu ayeti açıklarken hükmün devamlı olup olmadığına dair ifadesi ve buna karşı iki önemli fıkıhçının tavrı günümüzde tartışılan tarihsellik problemi bakımından önem taşımaktadır. İbn Abbas'a göre bu ayet geldiğinde müminler yokluk içindeydiler. Evlerinde ne kapı vardı ne de perde ne de bölme. Çocuklar ve hizmetçiler anılan üç vakitte karı kocanın üstlerine geldiklerinde onları uygunsuz vaziyetlerde görebiliyorlardı. Bunun için eve girerken izin almaları emredildi. Sonra Allah müminlerin imkanlarını artırdı. Şimdi kapıları da var, perdeleri de. Bu sebeple kimse bu ayeti uygulamıyor.
İbnül Arabi, İbn Abbas'ın bu yorumunu ayetin neshedildiğini söylemek gibi anlamış ve öncelik sonralık iki hükmün çelişmesi gibi şartlar olmadığına göre burada neshe hükmedilemez diyerek yoruma katılmadığını ifade etmiştir. Güçlü bir Hanefi fıkıhçısı olan Cessas ise şöyle demektedir. İbn Abbas'ın nakline göre bu ayetteki izin alma emri bir sebebe, tarihi bir duruma uygulamaya bağlıdır. Sebep ortadan kalkınca hüküm de kalkmıştır. Onun sözlerinden anlaşılan ayetin hükmünün devamlı olarak kaldırıldığı, mensuh olduğu değil, uygulamanın sebep ve şarta bağlı olduğudur. Aynı sebep yeniden bulunsa hüküm de uygulanır. Ergenlik çağının kızlarda adet görme, erkeklerde ihtilam olmayla başladığında ittifak vardır. Bu iki biyolojik gelişmenin gecikmesi veya olmaması halinde Ebu Hanife'ye göre erkeklerde 18, kızlarda 17, müçtehitlerin çoğuna göre ise 15 yaşın dolmasıyla ergenlik çağına girilmiş olur. Çocuklar ergenlik çağına girince aynı derecedeki diğer mahremler için söz konusu olan sınırlara ve istisnalara tabi olurlar. 60. ayetin tefsiri. Daha önce 30 ve 31. ayetler iffetin korunması ve bir tedbir olarak örtünme konusu ele alınmıştı. Örtünme ile ilgili istisnalar arasında çocuklar, yaşlılar, ev halkı ile içli dışlı yaşamak durumunda olan hizmetçiler vardı. Burada istisnalar, yani amacı aykırı düşmediği için örtünme yükümlülüğünün hafifletilmesiyle ilgili bir başka hüküm daha vardır. Buna göre yaşlanmış, adet görmez hale gelmiş, normal şartlarda kendisine izdivaç teklifi yapılmaz olmuş kadınlar, gençlere nispetle daha az örtünebilecekler. Bir başka ifadeyle bazı giysilerini çıkarabileceklerdir. Bu giysiler nelerdir ve nerede çıkarılacaktır sorusunun cevabı farklı bakış açılarından ve yorumlardan dolayı çeşitli olmuştur. Bu ayetle 30 ve 31. ayetler arasında ilgi kuranlar ve istisnayı oradaki örtünmeye bağlayanlar, çıkarılabilecek giysilerin başörtüsü, entari üzerine giyilen hırka ve benzeri ikinci giysi olduğunu söylemişlerdir. Tabi'in alimlerinden Cabir bin Zeyd'in anlayışı böyledir. Bazı tefsirci ve fıkıhçılar ise yaşlı kadının da namazda saçlarının avret açılması haram olduğundan hareket ederek istisnayı Ahzab suresindeki cilbab ayetiyle bağlamışlar ve izin verilen açılmanın yalnızca cilbap başörtüsünün ve entarinin üzerine örtülen dış giysi olduğunu ileri sürmüşlerdir. Bu gruptan bazıları maksat yabancı kimsenin görmediği yerde başını açmasıdır demişlerse de Cessas haklı olarak bunu yaşlı kadınlara özgü kılmanın anlamı yoktur. Genç kadınlar da yabancı kimsenin görmediği yerlerde başlarını açabilirler diyerek bu yorumu eleştirmişlerdir. Bize göre burada izin verilen açılmış baş ve boyunla ilgilidir. Ayet Ahzab suresindeki cilbapla değil, bu surenin 31. ayetindeki başörtüsüyle ilgili bir istisna getirmektedir. Çünkü Arapçada elbiselerini çıkarmaları diye tercüme ettiğimiz vadus siyab, dış giysinin değil başörtüsünün açılmasını manasına ifade etmektedir. Başı ve boynu örtmenin gerekçesi cinsel cazibe idi. Yaşlılarda bu sebep ortadan kalktığı için örtünme külfeti hafifletilmiştir. Nitekim 31. ayetteki istisnalardan biri de şehvetle ilgisi olmayan veya kalmayan kimselerdir. Hafifletme dış giysinin değil, başın ve boynun açılmasıyla hasıl olur. Yerinde açıklanacağı üzere dış giysi cilbap emrinin gerekçesi iffetin korunması değil, hür kadınların cariyelerden ayırt edilmesidir. Cariyenin bulunmadığı ve ayrılmanın başka yöntemlerle sağlandığı zaman ve zeminlerde tesettür için gerekli olan cilbap değil, belli yerlerin uygun şekilde örtülmesidir. Ayetin sonundaki uyarı, kadınlar yaşlı da olsalar kendilerine ilgi duyulması ihtimali bulunduğu için bu ruhsatı kullanırken dikkatli olmalarına, amaca göre hareket etmelerine yöneliktir. Evet sevgili izleyiciler, 29. bölümümüzde tamamladık. 30. bölümde buluşuncaya kadar esen kalınız.